Her haramın en az 1000 helal alternatifi var. Her haramın. Haramlar parmak hesabı. Her şeye bakmak helal ya. Trilyon manzaraya helal. Sadece namahrem bir kadına bakmak haram. Her şeye bakmak helal. Göklere bak, yerlere bak, çiçeğe bak, anacığına bak, sevgili karıcığına bak, kızına sarıl, teyze de, hala de, nene de, yeğenim de, torunum de, bir sürü hanım türü var ya. Özür diliyorum, şehvetle sarılacaksan eşin, sevgiyle sarılacaksan kızın, saygıyla kucaklayacaksan anan, hürmet edeceksen eben. Senin için çıfıt, senin içinde forseptik taşkınlığı var bak, senin bakışın bozuk. Şehvetten bakacaksın, buyurun hanımın işte ya, helalın. Sevgiyle mi? Kızın Fadimen var. Saygıyla mı? Anan var. Hürmet. Ebeciğin var. Bir ikinci ana istiyorum, teyzem var. Bakmak serbest. Hatta sevap. Bir daha söylüyorum, insaf edin. Her bir haramın bin alternatifi var. Gavurluk yapmayın. Kusura bakmayın, özür diliyorum.